Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni video videoyla karşınızdayım. Kafa topu yapacağız. Yanımızda Yunus var.
Selamun aleyküm gençler. Şimdi baba eh, hadi ikimiz de kel olalım.
Açalım.
Neyse hadi bas, time olmasın.
İki iki.
Golden rule olsun. Heh, başlattım.
Kanka nereden vuruyordum ben?
Kanka ben Space'den, sen de P'de. Heh.
Kanka oynamayı unuttum.
Sanki biliyordun da onu. Allah ben zıplama.
<laughs>
Allah ne çabuk bitti oyun.
Bir gol attım.
Dur. Şimdi dur şunu yapalım he. Çabucak oyun bitti. Zıpla. Lan lan gol olursa seni öldürürüm. Şaka yaptım. Aa, vur kafayı. Koş oğlum, sen niye hiç konuşmuyorsun?
Bilmem. Bomba atma.
Muhammed konuşmuyor.
Aha bomba.
Muhammed konuşmuyorsa onun al o bana dolu gol sokacağına. Gol.
Nasıl goldü lan? Kaleci. Ulan.
Oğlum biz Fenerbahçeliyiz daha.
Biz neyiz?
Daha sen de Fenerbahçelisin. <laughs> Kos kos kos. Hop vur. La aha dondum. Vur. Bak donukken bile topa vuruyorum bakın. O kadar. Ya Allah senin belanı. Neyse.
Tövbe estağfurullah.
Aha.
Ana keşke zıplamasaydım.
Aa. Kos kos vur. Onlar kosmuyor ki bildiğin.
Ya bir topu bana ver ya.
Lan. Aha, hız verdi.
Enerji kazan.
Aha ben onu hiç sevmiyorum. Ben bir kere Samet'e gol atıyordum. Ee, aha kurtardı ilk defa. Samet'e gol atıyordum. Geldi top o o o o o konuşamadım.
<laughs>
O var ya benim önüme bir geçti. Ona oha!
O neydi lan?
Bilmem. O neydi kız? Bakın Muhammed'e çalım atacağım hop. Hop. Bak. Lan top.
Lan kos. Lan kos.
Gol gol. Ben de beş üç yeniyorum. Her gün yedide bitiyor herhalde. Aynen yedide bitiyor.
Kanka. Aha bunu ben alayım.
Ben yürü git. Bakın. Ben neyse söylemeyeyim. Ben kafada yiyeyim diyecektim. Başım koş.
Kanka koşamıyorsun.
Aha.
Aha aha gole attı ya.
Gole bak be. Aha. Ben atarsam kazanıyorum.
Aha.
Ne yapıyor lan o? Aha.
Bomba.
Lan koş, lan koş.
Lan. Lan.
Çocuk bana golü soktu. Süper zoom. Oley.
Ya abi niye bana geldi? Bak. Bak kazandı ya.
Ye yo sen bana demek. <laughs> Hadi bir maç.
Cristiano Ronaldo yok mu lan?
Kanka bir maç daha yapalım hadi.
Kanka ben niye hala aynı tipteyim?
Kanka ben nereden bileyim ya.
Sen niye değişiksin?
Ana lan kendi kaleme gol attım.
Oley oley. Sevinme tarzım. Sinirlendim ben.
<laughs> Bıcır Osman.
<laughs>
Lan sen beni iki sıfır üç sıfır şaka yapmışsın. Bakın şimdi o beni üç sıfır yeniyor.
Niye yalan söylüyorsun?
Bakın. dört sıfır oldu, yalan söyledim. Yalancı yalancı. Neyse başlayalım maça.
Niye o gol?
Bakın şimdi.
Oh. Lan benim kalem niye yüksek?
Lan lan.
Hiç koşmuyorum.
Obama'yım ya. Baksana sıfır. Bakın şimdi. Muhammed bana nasıl gol atıyor? Onu izle.
Ayağımı kırdı.
Aha Muhammed atarsa kazanıyor. Yani attırmayacağız. Çevirebilir miyiz lan? <gasps> Yani çevirdik sayılır. Tam çevirdik. Öyle U dönüşü yaptık.
Tam çeviriyordu, düştü.
Evet hadi başla başla.
Obama'yım ya. Bildiğin Obama'ya benziyorum lan.
Şimdi bak başlıyorum.
Sen misin lan Obama, ben ben.
Ana ben, ben misin Amerika başkanı?
Niye kaleler küçük?
Ana <laughs> kanka değiş.
Kanka ben kalede oturacağım.
Aynen he. Oo ne haber, nasılsın?
Ana. Lan benim kaleye gidiyor lan.
Lan lan Muhammed Muhammed.
Oh. Bize geliyordu, kafamla bir koydum.
Aman yemin söktürtme su bana şeyi. Neydi? Ha klavye. Ben yani onda hiç gol atamayacağım. Zaten de atamıyorum da. Az önce bala yendim.
Bence de. Bombalar düşüyor.
Aa bomba. Ana lan bilmiyordum ama sayılmaz. Sayılmaz bana ne. Yok arkadaşlar hile yap.
Kafana bomba düşürmeseydin. Bak füze geldi.
Lan gökten das yağıyor lan.
Tas yağsa tam kafan yarılsa oyunda.
Oğlum ya başlayacağım ha. Zaten kafam kel top çarpınca tokat sesi gibi çıkıyor ya. Gitme. Bari bir gol atayım Allah'ını. Allah'ını avans. Hadi. Lan gitsene. Basıma bela oldu ya. Yüce Tanrım.
Tövbe de lan. Aha.
Ah, ah atacağım. Ya ya ben öyle.
<laughs> Basında oturuyor.
Onun var ya ben.
Basında yüzüyorum bildiğin lan.
Gerizekalı vallahi o çocuk gerizekalı. Aha ya bunu basın da yüzüyor bildiğin ya.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.